Aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda Balkanlarda yaşanan toprak kayıplarında temel etken olduğu söylenebilir? Arkadaşlar tabii ki ulusçuluk akımının yaygınlaşması temel etkendir. Balkanlarda yayılan milliyetçilik akımının etkisiyle o bölgelerde bulunanlar isyan edecektir ve bunun neticesinde de bağımsızlıklarını kazanacaklardır. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olacaktır. İkinci Abdülhamit döneminde politikalarından hangilerinin izlenmesinin Müslüman kesimin Anadolu'ya göç etmesini kolaylaştırdığı savunulabilir? Arkadaşlar 2. Abdülhamit döneminde özellikle İslamcılık yani ümmetçilik düşüncesinin etkin olduğunu ifade edebiliriz. Soru bize zaten Müslüman kesimin Anadolu'ya göç etmesini kolaylaştıran etkeni soruyor. Bu yüzden sadece ümmetçilik yeterli bir cevap olacaktır. Türkçülük ya da batıcılıkla bu durumun bilgisi yoktur. Bu sebeplerle cevabımız yalnız 1 yani A şıkkı olacaktır. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Avrupa, Asya ve Afrika'ya yayılmış olan Osmanlı Devleti, toprak kaybettikçe sınırları dışında kalan Türkler, kafileler halinde devletin elinde kalan bölgelere göç etmeye başlamıştır. Bu göç akınları 19. yüzyıldan itibaren artarak devam etmiştir. Kaybedilen yerlerde kurulan yeni idarelerin ve bölge halkının baskısı, zulümleri, saldırıları ve malların gasp edilmesi gibi Türk göçlerindeki en önemli sebepler olarak dikkat çekmiştir. Peki arkadaşlar bakalım. Osmanlı Devleti'nin askeri ve siyasi bakımdan güç kaybettiğini ifade edebilir miyiz o zaman? Tabii ki arkadaşlar. Çünkü Osmanlı Devleti toprak kaybı yaşıyor. Bunun neticesinde zaten siyasi bakımdan da güç kaybediyor. Bu sebeplerle doğru. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki topraklarını kaybettiğini tabii ki ifade edebiliriz. Çünkü bu bölgeden önemli göçler alınmış arkadaşlar. Toprak kayıplarının 19. yüzyılda hız kazandığı, evet 19. yüzyıldan itibaren göç akınları arttığına göre toprak kayıpları da hız kazanmıştır. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu bağımsızlık hareketlerini en az etkileyen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde başlayan Sırplar ve Yunanlar olmak üzere ayaklanmalar görülmüş. Bunun sonucunda azınlıkların Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsız devletler kurma süreci başlamıştır. En az etkileyen gelişmeyi bulacağız arkadaşlar. Fransız İhtilali tabii ki çok etkiliyor. Çünkü zaten milliyetçilik akımının etkisi ile birlikte bu isyanlar çıkıyor. Ve milliyetçilik akımı da Fransız İhtilali'nin etkisiyle bu kadar yayılım gösteriyor. Yeniçeri Ocağı'nın bozulması aslında çok etkili değil arkadaşlar. Çünkü 19. yüzyıldan bahsediyoruz. Yeniçeri Ocağı çoktan kaldırılmıştı. Bu sebeple bu olmaz. Uzun süren savaşların neden olduğu huzursuzluk tabii ki etkilidir arkadaşlar. Rusya'nın Balkanlarda izlediği panslavist politika yine Sırpların ve Yunanların isyan etmesi üzerinde etkilidir. Osmanlı Devleti'nin merkezi otoritesinin bozulması da tabii ki çok etkili bir durum bu isyanlar sürecinde. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olacaktır.
19. ve 20. yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nde meydana gelen aşağıdaki gelişmelerden hangisi toplumda değişim yaşandığına kanıt olarak gösterilemez? Alafrangalık denen bir yaşam tarzının ortaya çıkması olur mu arkadaşlar? Tabii ki olur. Çünkü yaşam tarzında bir değişim var. Kadın hakları ile ilgili önemli gelişmelerin yaşanması yine toplumda değişim yaşandığına bir kanıttır arkadaşlar. Büyük şehirlerde bankalar, tren istasyonları, hastaneler kurulması yine toplumsal değişimlerdir. Tarımı geliştirmeye yönelik faaliyetlerin desteklenmesi 19. ve 20. yüzyılda aslında çok da gördüğümüz gelişmeler değil arkadaşlar. Bunlar toplumu da çok büyük yönde etkileyecek gelişme de değil. Batı'nın sanat tarzını yansıtan mimari ve sanat eserlerinin yaygınlaşması da 19. ve 20. yüzyıllarda görebileceğimiz toplumda değişim yaşandığına bir kanıttır. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu uygulamanın amaçlarından hangilerine yönelik olarak gerçekleştirildiği savunulabilir? Osmanlı Devleti'nin ilk resmi gazetesi olan Takvim-i Vekai, Türkçe nüshalarının yanı sıra Ermenice, Rumca, Arapça ve Farsça olarak da yayımlanmıştır. Peki arkadaşlar bakalım. Basın üzerindeki sansürü kaldırma. Arkadaşlar bununla alakalı bir bilgi yok. Dolayısıyla bunu çıkaramayız. Osmanlı toplumunun tüm kesimlerine ulaşma olur mu? Olur. Çünkü her dile çevrilmiş. Çeşitli milletlerin devlete bağlılıklarını pekiştirme olur mu? Olur arkadaşlar. Çünkü gazetede tabii ki olumlu haberler de çıkabilir. Dolayısıyla bu da devlete bağlılığı artırır. Hepsi bunları okuyunca. Bu sebeplerle cevabımız 2 ve 3 yani D şıkkı olacaktır. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde meydana gelen gelişmelerinden hangilerinin halkın kültür seviyesinin yükseltilmesi üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Resmi ve özel gazetelerin yayımlanmaya başlaması tabii ki kültür seviyesini arttırır arkadaşlar. Gazete okuyacak insanlar. İlköğretimin zorunlu hale getirilmesi yani eğitim tabii ki kültür seviyesini artırır. Ancak kanun esası bir anayasa kültür seviyesiyle alakalı değil. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nde yapılan ıslahat hareketleri iki döneme ayrılır. Birinci dönemde kendi tarih ve kültürünün, ikinci dönemde de Avrupa kültürünün etkileri görülür. Peki Osmanlı Devleti zamanla çağdaşlaşma hareketlerine yönelmiştir diyebilir miyiz? Evet, çünkü ikinci dönemde Avrupa kültürünün etkileri görülmüş. Batı'nın örnek alınması devleti çöküşten kurtarmıştır. Arkadaşlar hayır, Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki yıkıldı. Dolayısıyla böyle bir yorum yapmamız mümkün değil. Osmanlı Devleti'nin rejiminde değişiklik yapma ihtiyacı doğmuştur. Avrupa kültüründen etkilenmiş ama hangi alanlarda bilmiyoruz. Dolayısıyla böyle bir yorumu da yapamayız. Bu sebeplerle cevabımız yalnız bir yani A şıkkı olacaktır.
Buna göre durumlarından hangileri yaşanan değişime örnek olarak gösterilemez? 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin girdiği savaşlar genellikle yenilgiyle sonuçlandı. Kaybedilen topraklardan Anadolu'ya yönelik Türk Müslüman göçleri yoğunlaştı. Bu durum nüfus yapısında büyük bir değişime yol açtı. Anadolu'da nüfus yoğunluğunun artmasına sebebiyet verir mi arkadaşlar? Tabii ki, yani yaşanan değişime örnek olarak bu durum gösterilebilir. Çünkü Türk Müslüman göçleri yoğunlaşmıştı. Osmanlı'da Müslümanların nüfus oranının gayrimüslim nüfus oranından fazla olması da tabii ki yaşanan değişime örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. Göçler arttığı için Müslümanların büyük bir çoğunluğu Anadolu'ya gelecek. Batı Trakya Türkleri sorunun çözülmesi değil, aslında sorunun yaşanmasına sebebiyet verecek arkadaşlar. Bu yüzden bu gösterilemez. Bu sebeplerle cevabımız yalnız 3, yani B şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde şehirleşme hız kazandı. Şehirlerin görünümü değişti. Ulaşımda tren ve buharlı gemiler kullanılmaya başlandı. Yeni rıhtım ve limanlar inşa edildi. Tren istasyonları kuruldu. Peki arkadaşlar bakalım. Ulaşım, haberleşme ve sağlık devletin öncelikli görevleri arasına girmeye başlamıştır. Evet arkadaşlar, ulaşımda gördüğünüz gibi tren istasyonları yapılmış, yeni rıhtımlar yapılmış, şehirleşme hız kazanmış. Dolayısıyla buna elbette ulaşabiliriz. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin, Osmanlı'nın yaşam tarzında değişiklikler görülmüştür diyebilir miyiz? Elbette, çünkü yeni yeni bir takım değişimler var arkadaşlar. Şehirleşme hızlanmış. Geleneksel yaşam tarzı tamamen tabii ki terk edilmez. Hala günümüzde bile köylerimizde geleneksel yaşam tarzları devam ediyor arkadaşlar. Böyle bir yorum yapamayız bu yüzden. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2, yani C şıkkı olacaktır. Buna göre Tanzimat dönemi ile ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nde kamuoyu kavramı Tanzimat döneminde önem kazanmıştır. Yine bu dönemde hürriyet, meşrutiyet ve demokrasi fikirleri ilk kez kamuoyuna sunulmuştur. Tanzimat döneminde değişen gazetecilik anlayışı Osmanlı Devleti'nin siyasi yaşamının belirleyicisi olmuştur. Demokratik gelişmelerin önem kazandığını ifade edebilir miyiz arkadaşlar? Elbette. Çünkü kamuoyu kavramı zaten insanların ortak fikri demek ve Tanzimat döneminde bu kavram önem kazandığına göre demokratik gelişmelerin de önem kazandığını ifade edebiliriz. Halkın siyasi konularda bilgi sahibi olmasının amaçlandığı elbette arkadaşlar, çünkü gazetecilik anlayışı var ve bu konuda insanlar bilgilenebilir gazeteleri okuyarak. Egemenlik anlayışında değişikliğe yol açtığı. Arkadaşlar bakın, Tanzimat'la birlikte tabii ki egemenlik anlayışında da değişim yaşanacak. Çünkü demokrasi fikirleri ortaya çıkıyor. Osmanlı'da biliyorsunuz ki saltanat vardı. Demokrasi fikrinin ortaya çıkması bize bunu da gösterir. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır.
19. yüzyılda Osmanlı ülkesinde demografik yapıdaki değişimin toplum yapısını etkilediğine göre durumlarından hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Konut gereksiniminin artması tabii ki buna kanıt olarak gösterilebilir arkadaşlar. Demografik yani nüfusta değişim yaşanmış ki konut gereksiniminde artış olmuş. Tüketim alışkanlıklarında değişim yaşanması da bunu gösterir arkadaşlar. Ve Anadolu'da Müslümanların nüfuslarının artması, Balkanlardan özellikle Anadolu'ya göç etmeleri demografik yapıdaki değişimi de gösterecektir. Bu sebeplerle cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır.